Friedrich Wilhelm Nietzsche, 15 Ekim 1844, 25 Ağustos 1900. Alman filozof ve klasik filologtur. Fikirleri, çağdaş düşünceyi sorgulayan ve dönemin ötesinde bir bakış açısı geliştiren Nietzsche, yaşam felsefesi alanının kurucusu olarak kabul edilir. Üniversite eğitimini tamamladıktan sonra 24 yaşında Basel Üniversitesi'nde klasik filoloji profesörü olarak göreve başlamış, 1869'da İsviçre'ye taşınarak vatansız olmuştur. 1879 yılında sağlık sorunları nedeniyle akademik görevinden ayrılan Nietzsche, hastalık tedavisi için çeşitli Avrupa şehirlerinde uzun süreler geçirmiştir. 1889'da zihinsel çöküş yaşadığı dönemde, bir daha bağımsız şekilde yaşamını sürdürememiştir. Hayatının geri kalan kısmında annesinin ve kız kardeşinin bakımına muhtaç olmuştur. 1900 yılında 55 yaşında vefat etmiştir. Nietzsche'nin gençliğinde özellikle Schopenhauer'dan etkilendiği, ancak zamanla onun karamsarlığından uzaklaştığı bilinmektedir. Eserlerinde ahlak, din, felsefe, bilim ve sanatı eleştirmiş, özellikle Hristiyan ahlakı ve Platoncu metafiziği sert bir şekilde sorgulamıştır. Nietzsche, hakikatin değeri konusunda derinlemesine sorgulamalar yaparak, postmodern felsefenin temellerini atmıştır. Üstinsan, güç istenci ve bengi dönüş gibi kavramlar günümüzde halen tartışılmaktadır. Nietzsche, sistematik bir felsefe geliştirmemiş, düşüncelerini genellikle aforizmalarla dile getirmiştir. Düz yazıları, şiirleri ve Böyle Buyurdu Zerdüşt adlı eseriyle tanınır. Ayrıca müzikle ilgilenmiş ve kendi bestelerini yapmıştır. Felsefesi, bireysel özgürlüğün ve yaşamın olumlanmasının savunusudur. Toplumsal öğretilerin ve dogmaların sorgulanmasını önerir. Kariyerine klasik filolog olarak başlamış, 1869 yılında Basel Üniversitesi'ne profesör olarak atanmış ve en genç profesör unvanını elde etmiştir. 1879'dan sonra sağlık sorunları nedeniyle öğretmenlik görevinden ayrılarak bağımsız bir filozof olarak yaşamaya başlamıştır. Nietzsche'nin zihinsel çöküşü, 1889'da frengi hastalığının neden olduğu bir genel parezi sonucu olarak yorumlanmış, ancak bu teşhis zamanla şüpheli hale gelmiştir. Nietzsche'nin fikirleri, özellikle 20. yüzyılda yanlış yorumlanmış ve kız kardeşi Elisabeth'in müdahalesiyle Nazizm ve Alman militarizmiyle ilişkilendirilmiştir. Ancak bu yorumlar, bilim dünyasında geniş çapta reddedilmiştir. Nietzsche'nin erken yılları, Leipzig yakınlarındaki Röchgen kasabasında doğmuş, ailesinin trajik kayıplarının ardından Naumburg'a taşınmıştır. Burada, Schulpforta Okulu'nda klasik diller üzerine eğitim almış, Bonn Üniversitesi'ne geçtikten sonra teolojiden felsefeye yönelmiştir. 1865 yılında, 20 yaşında, inancını kaybettiğini belirtmiştir. 1872-1879 yılları arasında Nietzsche, Alman kültürüne meydan okuyan yazılar yayımlamış ve düşünsel gelişimini sürdürmüştür. 1880'lerde, Schopenhauer ve Wagner'in etkisinden uzaklaşarak daha özgün bir felsefi bakış açısı geliştirmiştir. 1889'dan sonra zihinsel çöküşüyle birlikte felsefi üretimi de durmuş, hayatının son yıllarında ailesinin bakımına muhtaç olmuştur. Zihinsel çöküş ve ölüm, 1889-1900. Nietzsche, 3 Ocak 1889'da Torino sokaklarında büyük bir zihinsel çöküş yaşadı. Söylentilere göre, bir atın dövülmesi üzerine, atı korumak için ona sarıldı ve yere yığıldı. Bu olaydan sonra, Nietzsche delilik mektupları olarak bilinen yazılarını kaleme almaya başladı. 6 Ocak 1889'da Basel'e götürüldü ve burada psikiyatri tedavisine başlandı.
1890'ların başında hastalığı kötüleşti ve annesiyle kız kardeşiyle birlikte Weimar'a yerleşti. 1900'de zatürre nedeniyle hayatını kaybetti ve cenazesi Röchken bei Lützen'deki ailesinin mezarlığına defnedildi. Nietzsche'nin ölümünden sonra kız kardeşi Elisabeth, eserlerini yayımlama kontrolünü ele aldı. Ancak yaptığı düzenlemeler, Nietzsche'nin orijinal düşüncelerini yansıtmıyordu. Sonuç: Nietzsche'nin ölümünden sonra felsefesi büyük yankı uyandırdı ve modern felsefenin gelişimine önemli katkılar sağladı. Ancak kız kardeşi Elisabeth'in müdahaleleri, onun felsefesinin doğru bir şekilde anlaşılmasını zorlaştırdı. Nietzsche'nin zihinsel çöküşü, hem sağlık sorunları hem de düşüncelerinin evriminde önemli bir rol oynamıştır. Vatandaşlık, uyruğu ve etnik kimliği. Nietzsche, Prusya vatandaşlığıyla doğmuş ve daha sonra 1879'da Basel'deki görevine başlarken bu vatandaşlığını iptal etmiştir. Dolayısıyla hayatının geri kalanını devletsiz olarak sürdürmüştür. Nietzsche, atalarının Leh olduğunu iddia etmiş, ancak bu iddialar tartışmalıdır. Bazı akademisyenler, Nietzsche'nin kökeninin Alman olduğunu öne sürmüştür. Nietzsche'nin bu iddialarını, Almanya'ya karşı bir tür başkaldırı olarak ileri sürdüğü düşünülmektedir. İlişkileri ve cinsel yaşamı. Nietzsche hiç evlenmemiştir. Lou Saloma'ya evlilik teklifinde bulunmuş ancak reddedilmiştir. Cinsel yaşamı konusunda bazı araştırmacılar, Nietzsche'nin eşcinsel olduğu yönünde teoriler öne sürmüşlerdir. Ancak bu görüşler, genellikle temelsiz ve yetersiz bulunmuş, geniş bir kabul görmemiştir. Felsefesi. Nietzsche'nin felsefesinde birkaç ana tema öne çıkar. Üstinsan. Nietzsche'ye göre üstinsan, insanlığın nihai amacıdır ve evrenin hedefidir. Üstinsan, son insandan farklı olarak, büyük eylemler uğruna yaşamını adar ve iyinin ve kötünün ötesinde bir varoluşu temsil eder. Tanrı öldü. Nietzsche, Batı kültüründeki Tanrı inancının çöküşünü simgelemek için Tanrı öldü ifadesini kullanmıştır. Bu ifade, geleneksel dini değerlerin ve Tanrı inancının toplumsal hayatta daha fazla etkili olamayacağını belirtir. Bengi dönüş. Nietzsche göre yaşam, sürekli bir döngü içerisindedir ve her acı ile her sevinç sonsuza kadar yeniden yaşanacaktır. Bu düşünce, yaşamı kabul etmeyi ve nihayetinde olumlamayı öğütler. Hristiyanlık ve Deccal. Nietzsche, Hristiyanlığı eleştirerek, onu köle ahlakı taşıyan, hayatı reddeden bir öğretisi olarak tanımlar. Hristiyanlık, Nietzsche göre, güçlü insana ve yaşamın içgüdülerine düşmandır. Bu yüzden Hristiyanlık, modern uygarlığın yozlaşmasına yol açan bir etkendir. Nietzsche'nin felsefesi, insan doğasına dair derin bir eleştiri sunarken, aynı zamanda bireysel özgürlüğü, gücü ve hayatı olumlamayı savunur. Apollon ve Dionysos. Nietzsche göre Apollon ve Dionysos, Antik Yunan'dan alınan, sanatın merkezine yerleştirilen iki tanrıdır. Apollon, biçimin tanrısı iken, Dionysos uyumun tanrısıdır. Nietzsche göre Antik Yunan medeniyeti, bu iki sanat tanrısı ile sanat üretiminin derin gizlerini keşfetmiştir. Apollon, düş deneyimini, Dionysos ise esrime deneyimini ifade eder. Hayatın iki kanadı olan Apollon ve Dionysos, insanın yaratıcı gücünü ortak olarak biçimlendiren ve yön veren iki tanrıdır. Nietzsche göre bu tanrısal değişim ve dönüşüm, aslında hayatın sanatsallığına işaret eder. Dionysos, müzik ve şarap tanrısıdır. Yaratma eylemi, Apollon ve Dionysos'un odak noktalarının birleşimidir. Bu birleşim Nietzsche göre dans etmektir.
Dionysos, varlığın özünü sezgiyle kavramaya, Apollon ise bu özün dışa, yani görünen dünyaya etki ettirmeye yarar. Nietzsche göre sanat, bu iki kavramsal tanrının etkisiyle şekillenir. Nietzsche, sanatın sürekli gelişiminin Apolloncu ve Dionysosçu bir ikiliye dayandığını ifade eder. Yaratılışın, bazen araya giren uzlaşmalara rağmen sürekli çatışan cinsiyet ikiliğine bağlı olması gibi. Nietzsche, diyalektiği reddeder ve Sokrates'in yöntemini eleştirir. Ona göre, Sokrates'in sonraki dönemde izleri bulunması nedeniyle felsefe büyük ölçüde yozlaşmıştır. Nietzsche, doğanın yaratıcı gücünün Apollon ve Dionysos'un etkisiyle şekillendiğini savunur. Doğa, bu kavramlarla yaratır ve yıkar. En tuhaf ve en zor sorunlarında bile yaşama evet diyebilmek, en yüksek tiplerin kurban edilmesinde bile kendi tükenmezliğinden sevinç duyan yaşam istemi. Dionysosça dediğim şey işte bu. Sonuç olarak, Nietzsche'nin felsefesi, bireysel özgürlüğün savunulması, toplumsal dogmaların sorgulanması ve yaşamın olumlanması gibi önemli temalar etrafında şekillenmiştir. Üstinsan, güç istenci ve bengi dönüş gibi kavramlarla derinlemesine insan doğası ve evrensel gerçeklik üzerine düşündüren Nietzsche, sadece felsefe dünyasında değil, tüm düşünsel akımlarda büyük bir etki bırakmıştır. Ancak, hayatının son yıllarında yaşadığı zihinsel çöküş ve kız kardeşi Elisabeth'in müdahalesi, onun fikirlerinin yanlış anlaşılmasına yol açmıştır. Yine de Nietzsche'nin eserleri, çağdaş düşünceyi etkilemeye devam etmekte ve felsefi mirası, insanlık tarihinin en önemli düşünsel katkılarından biri olarak kabul edilmektedir.